Magazin yıldızlarının en büyük hastalığı daha güzel, daha iyi görünmek. Onlar ekran yıldızı. Olabilir, bunda ne var diyebilirsiniz. Ama sınırı aşınca, vücut kimyasıyla oynayınca bu durum hiç istenmeyen kaçınılmaz sonuçlar doğuruyor. Seren Serengil, onu hepiniz tanırsınız. Babası Öztürk Serengil. Komedi dünyasının usta isimlerinden biriydi rahmetli. Seren Serengil aniden kırk altı kiloya kadar düştü. Hastaneye kaldırıldı. Seren Serengil ismi yeni duyulan bir hastalıkla boğuşuyor. Ameliyat olmak zorunda. Öyle bir hastalık ki aylarca yoğun bakımda yaşam desteği almak zorunda bırakabiliyor. Uzun yıllar alıp verdiği kilolarla gündeme gelen Seren Serengil, iki bin on altı yılında obezite cerrahisi yaptırarak otuz kilo vermişti. Ancak ünlü ismin başı dumping sendromuyla dertte. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Serengil, yaşadıklarını takipçileriyle şu sözlerle paylaştı. Sevgili canlarım, o kadar çok sevenim, merak edenim varmış ki insan hastayken en çok ihtiyacı olan şey buymuş. Ben maalesef büyük sağlık sorunları yaşıyorum. Önceleri belli etmemeye çalıştım. Annem üzülmesin, sizler üzülmeyin diye ama iş biraz ciddiye bindi. kırk altı kiloya düştüm. Vermeye de devam ediyorum. Geri dönüşüm ameliyatına vücut hazır mı? Şu aşamada kaldırır mı vücut? Bunun kararı için salı günü tekrar tetkiklerim yapılacak. Bazen aylarca yoğun bakımda kalabiliyormuşuz. Tehlikeli ve zor bir süreçmiş. Ama öte yandan olmasam yaza çıkmazmışım. Dualarınızla yine bunu da atlatacağım. İyiyim, dinleniyorum. Serum takılıyor. İyi olacağım inşallah. Kıymetli dostlar, insan bu satırları dinleyince üzülüyor elbette. Peki nedir bu dumping sendromu? Midenin bir bölümünün ya da tamamının alındığı ameliyatlar veya gastrik bypass operasyonu sonrası ortaya çıkabilen dumping sendromu, midenin çok hızlı boşalmasıyla karakterize bir semptom olarak tanımlanır. Midenin küçültülmesi sebebiyle mide bağırsaklara daha yakın bir hal alıyor. Hastanın ameliyat sonrasında şeker içeren besinler tüketmesi halinde gıdaların bağırsaklara gitmesinin ardından sindirime uğrayarak bağırsaklardaki damarlar tarafından emilimi gerçekleşir. Genel olarak gıdalar tüketildikten sonra yaklaşık iki ila üç saat aralığında ince bağırsağa ulaşmakta. Dumping sendromu yaşayan kişilerde bu süreç on ila otuz dakika aralığında gerçekleşir ve bu kişilerde ishal, kramp gibi semptomların oluşmasına sebep olur.
Dumping sendromunun oluşması süresi her hastaya göre değişkenlik gösteriyor. Bazı hastalarda bu belirtiler üç saat sonra bile oluşabiliyor. Bu sebeple dumping sendromu erken dumping, geç dumping sendromu olarak ikiye ayrılıyor. Dumping sendromu genellikle diyet değişimi ile tedavi edilebiliyor. Fakat ağır bir şekilde dumping sendromu yaşayan kişilerde bu durumun tedavisi için cerrahi ya da ilaç tedavisi uygulanabiliyor. Peki dumping sendromu belirtileri nelerdir? Baş dönmesi, ishal, kalp atış hızında artış, şişkinlik, ciltte meydana gelen kızarma, mide bulantısı, kusma, kramp, mide ağrısı. Geç dumping sendromu belirtileri ise şöyle: terleme, açlık hissi, titreme, yorgunluk, baş dönmesi, konsantrasyon olamama, güçsüzlük. Kıymetli dostlar, Kanuni Sultan Süleyman'ın halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi sözünün anlamını iyi düşünmek gerek. Kaybedilen şeyin değerini anlıyoruz ama kaybettikten sonra. Zayıflamak uğruna nelerin yapıldığını, nelerin yapılmaması gerektiğini görüyoruz, duyuyoruz. Oysa çok başarılı diyetisyenlerimiz var. Burada kastımız Seren Serengil değil elbette. Genel manada zaruret hali başka ama keyfi, diyet ve egzersizle daha sağlıklı sonuçlara varılabilecekken bu sıkıntıları, bu riskleri göze almak düşündürücü. Dostlar, sağlığınız için, sevdikleriniz için, sizi sevenler için kendinize, vücudunuza iyi davranın. Bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz.